Arkadaşlar merhabalar, ben Emine Cansu Türkkan, Coşkunöz Eğitim Vakfı eğitmenlerindenim. Sizlerle veri biliminde bir seriye başlamıştık. Bu serinin devamını getiriyoruz. Python kısmında temellerimizi ne kadar sağlam tutarsak o kadar üzerine inşa edebiliriz. Bu sebepten dolayı bu hafta da Python'da örnek yapacağız arkadaşlar. Bazı karıştırılan kısımlar var. O kısımların normalde olması gereken şeklini anlatacağım sizlere. Ve bu şekilde üstüne koya koya devam edeceğiz. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar kodlarımızı yazmaya başlayalım. Temel olarak neler bizim için önemli o kısımları hemen bir görelim. Şimdi bunlarla şu an bir işimiz yok. Bu kısımları kaldırabiliriz. Önce bir atama kısmını göstermek istiyorum arkadaşlar size. X eşittir beş. Bunu dediğimiz zaman arkadaşlar bu beşi x'e atamış oluyoruz. Yani burada aslında assignment dediğimiz bir olay ortaya çıkıyor. Burada değerlerin ataması sağdan sola doğru yapılıyor arkadaşlar. Diğer programlama dillerindeki gibi aynı. X'e beş değerinin atanmasını istiyorum. Burada x'e beş değerini atadım arkadaşlar. Çalıştırıyorum kodu. İlk sefer olduğu için biraz vakit alabiliyor çalıştırması. Biraz bekleyeceğiz burada. Kodu çalıştırıyorum arkadaşlar. Atama işlemi gerçekleşti. Burada x değerini bu şekilde yazdırabildiğim gibi aynı zamanda doğrudan işlem olarak da kullanabiliyorum arkadaşlar. Yani bir çıktı da alabiliyorum. Bunu nasıl yapıyorum peki? Print diyorum. Burada parantez içinde x çarpı kaçla çarpmak istiyorsunuz? Diyelim yedi. Burada direkt bu işlemin sonucunu da alabiliyoruz arkadaşlar. otuz beş şeklinde. Bunun dışında metinle ilgili konularda da kullanabiliyorum arkadaşlar. Bu nasıl oluyor peki? Diyelim C eşittir. Benim adım Cansu arkadaşlar. Bütün e, yaptığım bu örnekleri siz de kendi bilgisayarınızda tekrar edebilirsiniz. Cansu diyelim arkadaşlar. Bunu aslında metin yapısı yani string olarak geçiyor bu e, bahsettiğim kısım. Bu string yapıyı yani Cansu'yu C'ye eşitlemiş oluyorum. Ve bunun üzerinden Cansu diye bir karşılık alıyorum arkadaşlar. C değişkenini matematikteki değişkenler gibi düşünebilirsiniz bu kısımda. Artık benim için C değişkeni bir metin bilgisi taşıyor olacak. Burada bunu da yazdıralım. Burada bu yazım kısmında, kısmında da bir hata olmadı. Bir de arkadaşlar burada ben C ve X'i çarpmak istiyorum. Buradaki sonucumuz ne olacak? Bu önemli bir kısım. Yani bir string değerle bir e, atadığım bir değeri çarptığımda sonucu ne geliyor? Hemen bunu deneyelim arkadaşlar. Yazıyorum.
X çarpı C. Bunun sonucu sizce ne gelecek? Gördüğünüz gibi arkadaşlar beş tane Cansu yazdırdı buraya. Bunun sebebi ne? Yani neden yedi yazdırmadı? Çünkü burada biz x'i beş olarak atadık. Tekrar bir atama gerçekleştirmedik. Tekrar bir atama gerçekleştirseydik eğer burada işte atadığımız değer yedi ise yedi yazacaktı. sekiz ise sekiz yazacaktı. Burada arkadaşlar beş tane Cansu yazıyor. Peki ben bu beş Cansu'yu kırk tane Cansu yazdırmak istesem nasıl yazdıracaktım? Buraya geliyoruz arkadaşlar. Yeni kod ekliyoruz. Şu an gördüğümüz gibi e, assignment değerimiz, yani atadığımız değer beş. otuz beş değil bakın. otuz beş bizim yazdırdığımız değer. X eşittir x çarpı sekiz. Bunu arkadaşlar yazdırabilmek için de şu an biz neydi? Sağdan sola doğru atıyorduk. Yani şu an x artık beş çarpı sekizden kırk oldu. Bir de bunu yazdırabilmemiz için buraya x ekliyoruz. Bu bunun kısa yolu arkadaşlar. Yani aynı e, hücre grubu içerisinde oldukları için bu şekilde print yazmadan yazabiliyoruz. Bunu çalıştıralım şimdi. Gördüğünüz gibi kırk. Eğer arkadaşlar bunu tekrar çalıştırsaydık ne olacaktı peki? Şu an x değerimiz kırk. kırkı alacaktı buraya. kırk çarpı sekiz üç yüz yirmi. Yani x eşittir üç yüz yirmi olacaktı. Yeni atadığı değer üç yüz yirmi. Sonra bir kere daha tekrar çalıştırsaydım kodu, bu sefer üç yüz yirmi üzerinden üç yüz yirmi çarpı sekiz yapacaktı. Yani burada aslında bizim neyi takip etmemiz gerekiyor? Bizim e, x değerimizin güncel değerini takip etmemiz gerekiyor. Çünkü değişkenleri biz değiştiriyoruz bu şekilde sürekli. Bakın kırktı. kırk çarpı sekiz üç yüz yirmi olacak. Şimdi üç yüz yirmiyi buraya aldı. üç yüz yirmi çarpı sekiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sürekli burada bir değişim söz konusu. Artık yeni güncel değişken değeri burada. iki bin beş yüz altmışı alacak, x yerine koyacak, çarpı sekiz yapacak. yirmi bin dört yüz seksen. Buradaki kritik noktalar bunlardı arkadaşlar. Arkadaşlar aynı zamanda şu kısımdaki e, kodu farklı bir şekilde daha görebilirsiniz. Onu da göstermek istiyorum. Bu açtığım işaret bunun artık yorum satırı olduğunu, yani kodda kullanılmayacağı anlamına geliyor arkadaşlar. Burada bu kısmı, yani x eşittir x çarpı sekizi kısa olarak yazmak isteseydim de x eşittir X yıldız eşittir sekiz deseydim de buradakiyle aynı anlama gelecekti arkadaşlar. Bunu da görürseniz şaşırmayın. Bu gördüğünüz gibi yine e, şuradaki işlemi alıyor. Çünkü burası yorum satırı kısmında şu anda. Ama şunu bilmenizi rica edeceğim. Bu kısımla bu kısım aynı şeyi ifade ediyor. Arkadaşlar bugün sizlerle bir giriş yaptık Python kısmına, mantığı kısmına. E, açıkçası bu kısımda karıştırılan yönler vardı. Onlardan bahsetmek istedim. Python'ın bazı kilit noktaları daha var. O kısımlardan da bahsedeceğim. Sonra yavaş yavaş bahsettiğimiz Capstone projesi kısmındaki devam edeceğimiz kısımları toparlayacağız. Bütün bu süreci birlikte değerlendireceğiz, birlikte gideceğiz. Arkadaşlar bütün yorumlarınızı okuyoruz. Bu tarz videoların devamının gelmesi için Coşkunöz Eğitim Vakfı YouTube kanalına abone olmayı, beğenmeyi ve aşağıya kafanıza takılan soruları sormayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.